Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoya hoş geldiniz. Bu video serisinde de KPSS tarih soruları çözeceğiz. İlk olarak İslam öncesi Türk tarihi sorularıyla başlayacağız. Daha sonra sınava kadar birçok testi birçok konuda tarihten de çözmüş olacağız. Şimdi şöyle ilk soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisinin Türklerin Orta Asya'dan göç etmesinde etkili olduğu savunulamaz? Evet, klasik sorulardan arkadaşlar, tüm denemelerde falan karşımıza çıkar bu. Aşırı kuraklık, hayvan hastalıkları, boylar arası çekişmeler, komşu kavimlerin baskısı, Rusya'nın panslavizm politikası. Kolay bir soruyla başlamış. Cevabımız E. Çünkü o zamanlar ne Rusya'da ne de panslavizm politikasından bahsedemeyiz. Onun dışında zaten Türklerin göç etmesine neden olan faktörler diğer şıklarda verilmiş. İşte aşırı kuraklık, hayvan hastalıkları, yine boylar arası çekişmeler, komşu kavimlerin baskısı, Türklerin Orta Asya'dan göç etme nedenleri. Diğer sorumuzda durumlarından hangilerinin üzerinde etkili olduğu savunulabilir şeklinde bir soru gelmiş. İlk Türk toplumlarında olan İskitlerde atın evcilleştirilmesi yorum sorusu olarak nitelendirebiliriz. Bir, savaşlardaki başarının artması. Evet, aynı şekilde etkilidir arkadaşlar. Çünkü at kullanımı, yani at size savaşlarda oldukça kolaylık sağlar. Hem at üzerinde savaşırsınız, rakiplerinize karşı avantajınız olur. Hem de at hızlı bir hayvan olduğu için savaşlarda yer değiştirmenizi sağlar. İlk öncülden savunabiliriz. İkinci olarak yer değiştirilmesi esnasında hareket kabiliyetinin artması, yine aynı şekilde biraz önce bahsetmiştik. Hızlı ulaşım sağladığı için bir yerden bir yere kolay ulaşmayı sağlar. Türk kültürünün geniş alanlara yayılması yine ikinci öncülle aynı sonuca varıyor arkadaşlar. Hareket kabiliyetinin artması, bir yerden bir yere ulaşımın kolaylaşması aynı şekilde Türk kültürünün de geniş alanlara yayılmasını etkilemiştir. Bu yüzden 1, 2, 3 diyoruz buna. Devam edelim üçüncü soruyla. İslamiyet öncesinde toprağın büyük bölümünün devlete ait olması gelişmelerinden hangilerine ortam hazırlamıştır? Sınıf farklılıklarının görülmemesi. Evet arkadaşlar, en büyük nedeni budur. Yani toprak devlete aittir. Yani bir sınıf fazladan toprağa sahip olup zenginleşemez. Yani sınıf farklılıkları görülemez. Kadın erkek eşitliğinin olması demiş. Bununla bir alakamız yok. Çünkü burada toprak bölümünün devlete ait olmasından bahsediyoruz. Sınıf farklılıkları görülmez ama kadın ve erkekle ilgili bir yorum yapamayız burada. Siyasi örgütlenmenin doğu batı şeklinde olması, bunu da aynı şekilde buradan çıkaramayız arkadaşlar. Buradan çıkaracağımız en kesin yargı sınıf farklılıklarının görülmemesidir. Yani bir takım zenginleşip bir takım fakirleşmez toprak sayesinde. Çünkü o zamanlarda toprağın önemi çok büyük.
O yüzden yalnız 1 diyoruz buna. Devam edelim. İlk Türk devletlerinde devlet işleyişini ve sosyal hayatı düzenleyen sözlü hukuk kurallarına töre denilmiştir. Törenin oluşmasında olgularından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Hükümdarın kararları etkilidir arkadaşlar. Hükümdar ne derse kanun niteliğindedir. Yine kurultay kararları aynı şekilde bağlayıcıdır. Gelenekler ve görenekler Türk topluluklarında, Türk devletlerinde gelenek görenekler oldukça önemlidir arkadaşlar. Bunlar da törenin oluşmasında etki göstermiştir. Hatta günümüze kadar da gelmiştir bu gelenek görenekler. Baktığımızda hala etkili olduğu yerler olduğu söylenebilir. O yüzden 1, 2 ve 3 diyoruz. E seçeneği. Orta Asya'daki Türklerin konar göçer bir yaşam tarzı sürdükleri düşünülürse aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olmaları beklenemez? Konar göçer yani yerleşik hayatın olmadığı, tarımın olmadığı hayat tarzı beklenemez demiş. Hayvancılığın temel geçim kaynağı olması beklenir arkadaşlar. Konar göçer oldukları için bir yerde hani sabit bir şekilde yaşamıyorlar. Bu yüzden tarım yapılmıyor. Ekilebilir tarım arazilerinin geniş yer tutması demiş. Biraz önce bahsettiğim gibi tarım arazileri geniş yer tutmaz. Aksine hiç görülmeyebilir. Çünkü konar göçer yaşadıkları için bir yerde tarım yapılmıyor. Savaşçı yönlerin ve milliyetçilik olgusunun gelişmesi yine aynı şekilde etkiler. Devletin en küçük siyasi birimi olan boylar arasında otlak arayışı yüzünden çatışmalar olması. Otlak B, A şıkkıyla bağdaşlaştırabiliriz. Çünkü hayvancılık için otlak alanlar önemli. Bu yüzden boylar arasında çatışmalar olabilir. Ortak mülkiyet anlayışının gelişmiş olması beklenebilir arkadaşlar. Baktığımız zaman bizi doğru cevaba götüren şık B şıkkı, ekilebilir tarım arazilerinin geniş yer tutması. Geniş yer tutmaz. Otlaklar gibi yerler olur. Onlar da hayvancılık için önemli olduğu için. Altıncı soruya bakalım. Bu özellikler aşağıda verilen Türk devletlerinden hangisine aittir? Tarihte ilk defa bilgi sorusu sormuş direkt arkadaşlar. Karşımıza gelebilir. Tarihte ilk defa bütün Türklerin bir bayrak altında toplanması, devlet ve askeri teşkilat bakımından sonraki Türk devletlerini etkilemesi şeklinde direkt bir Türk devletinin özelliklerini vermiş. Direkt bilgi sorusu olduğu için arkadaşlar burada cevabımız Asya Hun, yani Büyük Hun devleti arkadaşlar. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletidir aynı zamanda. Ekstra bilgi vermek gerekirse. Kurucusu Teoman. En parlak dönemini Metehan döneminde yaşıyor. Ve devlet ve askeri teşkilat bakımından Türk devletlerini etkilemesi aynı zamanda Metehan'ın tahta çıktığı M.Ö. 209 yılı Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yılı olarak da kutlanıyor. Yine aynı şekilde Metehan orduda onlu sistemi kullanmıştır. Bu da teşkilatlama bakımından oldukça gelişmiş olduğunu gösteriyor. Cevabımız D. Diğer şıklara baktığımızda Kutluk Devleti ikinci Göktürk Devleti olarak da karşımıza çıkabilir. Kurucusu Kutluk Kağan arkadaşlar. İlteriş unvanını alıyor. Tekrar hani birinci Göktürk dağıldıktan sonra tekrar toplayıp kurduğu için İlteriş unvanı veriliyor. En parlak dönemini Bilge Kağan döneminde yaşamış. Vezir Tonyukuk o dönemde önemli siyaset adamı arkadaşlar. Tarihteki ilk vezir olarak karşımıza çıkıyor. Türk tarihinin okunabilen ilk yazılı kaynakları da Orhun yazıtları olarak Kutluk Devleti'ne ait. Diğer baktığımızda Köktürk Devleti birinci Göktürk, yani Göktürk Devleti olarak da karşımıza çıkabilir. 6. yüzyılın ortalarında kuruluyor. Tarihte ilk defa Türk ismini kullanan devlet de bunlar. Köktürkler yani. Merkezi Ötken, kurucusu da Bumin Kağan şeklinde söyleyebiliriz. Devam edelim diğer sorumuzla. Yukarıdakilerden hangileri Türk adını ifade etmek için kullanılmıştır? Arkadaşlar Türk adı birçok kaynakta farklı farklı karşımıza çıkıyor. Bunlardan biri örneğin Kaşgarlı Mahmut'un kaynaklarında bahsettiği olgunluk çağı anlamına geliyor. Ziya Gökalp töre sahibi demiş. Mesela türemek anlamına geliyor bazı kaynaklarda. Çin kaynaklarına göre miğfer, Uygur metinlerinde güçlü, kuvvetli anlamına geliyor. Yine İran kaynaklarına baktığımızda güzel insan gibi farklı farklı birçok ifadeler var. Burada baktığımızda miğfer dediğim gibi Çin kaynaklarından. Yine türeyen anlamı ifade ediyor. Aynı şekilde kuvvetli, güçlü Uygur metinlerinde karşımıza çıkıyor. Baktığımızda üçü de var arkadaşlar. Türk ifadesine ilk olarak da Çin kaynaklarında rastlanıyor. Bu da ekstra bilgi olarak karşımıza çıkabilir. Durumlarından hangileri ölümden sonra yaşam inancının olduğunu kanıtlar klasik sorulardan. İslamiyet öncesi Türk toplumlarında görülen kurganların yapılması. Arkadaşlar bu kurganlar anıt mezar şeklinde yapılan yapılar ve bu yapılara sonraki hayatında kullanılacağı düşünülerek çeşitli eşyalar da konuluyor. Hani ölen kişinin. Bu var. Mezarların başına balbal taşının dikilmesi. Yine farklı inanışlara göre kişinin hayattayken öldürdüğü düşman sayısı kadar balbal heykel olarak dikiliyor. Yine sonraki hayatında ona yardımcı olacağını düşüncesiyle yapılıyor. Cesetlerin mumyalanması yine aynı şekilde. Tekrar ölümden sonraki yaşam inancının göstergesi mumyalama işlemi de baktığımızda 1, 2 ve 3 var diyebiliriz. Aşağıdaki Türk topluluklarından hangisinin sadece Asya'da varlık gösterdiği söylenebilir diye sormuş. Baktığımızda Hunlar Asya Hun, Avrupa Hun olarak karşımıza çıkıyor. Asya ve Avrupa'da varlık gösterdiğini söyleyebiliriz. Macarlar Avrupa'da kurulmuş Türk devlet topluluklarından, devletlerinden. Yine Avarlar baktığımızda hem Asya'da hem de Avrupa'ya kadar uzanan alanlarda Batı Sibirya'dan göç edip o alanlara kadar, Karadeniz'in kuzeyine kadar ulaşıyorlar. Kırgız boyları yalnızca baktığımızda Asya'da varlık gösteriyorlar. Bazı zaman zaman Hunlar himayesinde kalıyorlar. Bağımsızlık kazandıkları oluyor. Ama Avrupa'da varlık gösterdiğini veya farklı bir yerde varlık gösterdiğini söyleyemeyiz. O yüzden Kırgızlar diyoruz buna. Peçenekler de yine aynı şekilde Avrupa'da, Asya'da varlık göstermiş boylardan biri. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde kullanılan hükümdar unvanlarından biri değildir? Kolay bir soru olarak karşımıza çıkmış. Şanyu, İdikut, Han, Kaan ilk Türk devletlerinde kullanılan unvanlardan. Yani padişah baktığımızda İslamiyet'le birlikte bize gelen unvanlardan biri. Osmanlı'dan da bildiğimiz gibi. Devam edelim. Aşağıdaki destanlardan hangisi Türklerin hem İslamiyet öncesi hem de İslamiyet sonrası yaşam tarzları hakkında bilgi verir demiş. Baktığınızda hem İslam öncesi zamanı hem de İslamiyet sonrası zamanı kapsayan bir destan bize sorulmuş. Burada en uzun destan olan şıklara baktığımda mantığı kendi düşündüğümüzde burada pratik olmamız da gerekiyor arkadaşlar. Manas destanına beni götürüyor. Bakalım Bozkurt destanı Göktürkleri anlatan bir destan arkadaşlar. Dişi bir kurttan tekrar hani türediklerine konu alan bir destan. Göç destanı baktığımızda Uygurlara ait. Türklerin açlık ve kıtlık olduğu bir zamanda ana vatanlarını terk etmek zorunda kaldığı konu ediliyor. Göç destanında Uygurlara ait. Burada hani çok yüce derinlemesine bilmemize gerek yok. Bozkurt, Göktürkler, Göç destanı Uygurlar dönemine ait. Dediğim gibi Manas daha uzun bir dönemi kapsadığı için zaten ben mantıken C şıkkını işaretliyorum. Yine Ergenekon destanına baktığımızda savaşta yenilen Türklerin Ergenekon adı verilen bir bölgeye yerleşip burada 400 yıl boyunca yaşadıklarını konu alıyor. Daha sonra oraya sığamayıp etrafında bulunan demirden dağı eritip oradan çıktıklarını konu alıyor. Yine Göktürkler dönemine ait bir destan. Oğuz Kağan destanı da Hun hükümdarı Mete'nin hayatını anlatan bir destan. Yani Hun döneminden bahsedebiliriz. O yüzden buna C şıkkı diyoruz.
Eski Türk devletlerinin topraklarının genişlemesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir demiş. Yorum sorusu olarak karşımıza çıkabilir. Askeri yapının güçlü olmasından bahsedebiliriz. Devlet teşkilatının gelişmiş olmasından yine bahsedebiliriz. Siyasi teşkilattaki her görevlinin aynı zamanda komutan olması önemli arkadaşlar Türk devletlerinde. Her biri komutan ve savaş becerisine sahip insanlar olduğundan ve genişlemek istediğinden, yani kazandıkları toprakları kendileri yerleştiğinden gibi durumlar toprakların genişlemesine etkili oluyor. Yani 1, 2 ve 3 diyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesinde kurultaya katılan görevliler arasında değildir demiş. Baktığımızda Tudun arkadaşlar günümüzde valiye denk gelen görevli, yani bölgesel yönetici olarak söyleyebiliriz. Şat, hükümdar soyundan gelen ve yüksek rütbeli yönetici komutan anlamına geliyor. Aygucu, hükümdardan sonra en yetkili kişi, yani başvezir. Baktığımızda şamanlar o dönemki din adamları. Hatunlar da arkadaşlar hükümdarların eşi. Hatunlar o dönemler kadın, yani yönetimde de çok etkili konumda. Devlet işlerinde söz sahibi, aynı zamanda kurultay gibi protokollere de katılan yöneticiler, görevlilerden biri. Baktığımızda şamanlar, din adamları kurultaya katılmıyor o dönemlerde. O yüzden D şıkkı diyoruz. Son sorumuz. Uygur şehirlerinde yapılan kazılarda hanların yanında çeşitli dinlere ait ibadet merkezlerinin kalıntılarına da rastlanmıştır. Yalnızca bu bilgiye göre demiş, yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Burada bir yorum yapmamız isteniyor. Uygur şehirlerinde yapılan kazılarda hanların yanında, yani han dediği konaklama yerlerinin yanlarında farklı dinlere ait ibadet merkezleri, askeri yapının gelişmesi farklı dinler üzerinde hakimiyet sağlanmasında etkili olmuştur. Bundan yani bu yargıyı çıkaramayız buradan. Klasik bir yorumlama sorusu olduğu için askeri yapıdan bahsetmiyor burada. Dini alanda hoşgörülü bir yapı vardır. Evet, bundan bahsedebiliriz. Çünkü farklı farklı dinlerin ibadet merkezleri yapılması o dinlere saygı gösterildiği anlamına geliyor. Ve hoşgörülü bir yapı var dini alanda. Yalnızca ticari alanda mimari eserler yapılmıştır. Bu yargıya da ulaşamayız. Çünkü yani çeşitli ibadet merkezleri bile yapılmış, yani sadece ticari alanlardan bahsetmiyor. Han dese evet bu ticari bir mimari ama aynı zamanda ibadet merkezleri de yapılmış. O yüzden yalnız 2 diyoruz, B seçeneği. Şöyle testi bitir diyelim.
Evet, baktığımızda 14 doğru, 0 yanlışla testimizi bitirdik. Tüm sorulara doğru cevap verdik. Sizler de yavaş bir şekilde tekrardan dinleyerek sorularda verdiğimiz bilgileri tekrar edebilirsiniz. Benimle birlikte testi de çözebilirsiniz. Dediğim gibi farklı konularda farklı sorular, testler yine çözmeye devam edeceğim. Takipte kalın. Hepinize iyi çalışmalar.